Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz diyelim. Bugün, e, sizlerle birlikte benim için çok önemli, çok kıymetli olan sevgili Kova etkili, Kova burcu arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir on günlük açılım yapmak istiyorum. Hazırsanız, odaklandıysanız şöyle bir inceleyelim. Bakalım sevgili kovalar, yükselen ay burcu ya da kendi burcu kova olan arkadaşlar için alacağımız etkiler ne yönde olacak veya nasıl etkiler olacak birlikte incelemiş olalım. En güzel enerjilerle odaklanmanızı rica ediyorum. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun inşallah. İlk olarak burada kupa beşlisi kartı, kupa onlusu kartı, kılıç yedilisi kartı çok gerçekten garip ve sıkıntılı geldi ve denge kartı. Şimdi sevgili kova etkili arkadaşlar, burada güncel enerjiler veya yakın geçmiş enerjileri açısından bakıp değerlendirdiğimizde çok net üzerinize oynanan veya oynanmış bir takım, kimilerinizin fark ettiği, kimilerinizin fark edemediği önemli oyunlar görüyorum. Şimdi bunlar ne tarz oyunlar derseniz aslında bir kişinin, e, etkisinden burada bahsedemeyiz. En azından bir iki üç kişinin, e, gerçekten sizleri, hayatınızı negatif etkilemek, kimilerinizin tabii ki hani kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama kimilerinizin iş yerinde ayağını kaydırmak isteyen bir iki kişi. Altını çiziyorum, tek kişi olduğunu düşünmüyorum. Kimilerinizin ex partneri, partneri, onun çevresi. Kimileriniz için mesela dörtlü beşli bir arkadaş grubusunuzdur. Ee, arkadaş grubu içerisindeki birkaç kişi ya da baktığımız zaman, e, işte ailenizdeki diğer bireyler, diğer fertler. Yani aslında karşınızda bir grup sizlerin üzerine oynamak, sizlerin dengesini bozmak ve bir takım stratejik hamlelerle birlikte sizleri hayal kırıklığına uğratmak veya uğratmış olma enerjisi veriyorlar. Yani yakın geçmiş ve gelecek enerjiler açısından ve güncel enerjiler açısından baktığımızda tabii ki biraz daha net tarihlerde alacağım ama üzerinize oynanan, e, böyle bir grup tarafından üzerinize yapılan hamleler gerçekten sizlerin modunu düşürmek adına yapılan ve yapılmış, kimileri sonuç vermiş, kimileri vermemiş, e, bir takım hareketlilikler görüyorum. Ve bu kişilere baktığım zaman aslında kupa onlusuyla birlikte örneğin ex partneriniz size çok büyük bir yanlış yapmıştır ama hayatına çok güzel bir şekilde devam ediyordur. Ya da iş yerinde sizlerin ayağını kaydıran, e, Arkanızdan konuşan işte arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz hayatlarına bir şekilde maddi manevi devam ediyordur. Ve şunu diyor olabilirsiniz. Ya bu hikaye böyle bitti mi? Yani ben sıkıntı yaşadım, yaşıyorum, problemler yaşadım. Bunu önümüzdeki günlerde de söyleyebilirsiniz. Altını çizdiğim gibi kolektif bir açılım ama ne olursa olsun hani ben sıkıntı yaşıyorum. Karşı taraflar bu kadar muvaffak bir şekilde zafer elde etmiş. Gerçekten çok mutlu ilerleyecekler mi diyebilirsiniz. Lakin baktığımızda kupa beşlisi ve kılıç yedilisi olayların perde arkasının bu on günlük süreçte değişeceğini ve beklemediğiniz bir takım aksiyonlara tanıklık etme imkanıyla da karşı karşıya kalabilecek olduğunuzu gösteriyor sevgili kıymetli kova etkili arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda e, kolektif yine ikiye ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi bu iki üç kişiyle alakalı baktığımızda mesela bu insanlar, e, kendi içlerinde problemler yaşar. Mesela ex partneriniz, e, çevresindeki insanlar, başka bir kadın, başka bir erkek, ailesi, bu gibi durumlar nedeniyle size haksızlık ettiyse onlarla problem yaşar. E, mesela aranız bozulan bir arkadaşınızdır, aileden bir insandır. Onlar birbirine düşerler ve gerçekten içlerinde o kadar hani hararetli tartışmalar olur ki hani gerçekten bu tartışma sonucu şunu dersiniz. Yani iki ölü, üç yaralı, iki ölü, bir yaralı. Yani gerçekten bir şeyleri, aralarındaki bağları tamamen koparabilirler. Kolektifin diğer bir alanında ise e, bu iki üç kişi kendi bireysel hayatlarında o kadar çok problemler ve ilahi adaletin tecelli etmesiyle birlikte sizlere karşı yapılan haksızlıklar sonucu o kadar büyük sorunlar yaşarlar ki şunu derler. Ya biz kendi hayatımızda bu kadar çok problem yaşıyorsak biz bu kova etkili arkadaşa hak ettiğini veremedik. Onun arkasından konuştuk, Ali Cengiz oyunları çevirdik, onun hakkına girdik. O yüzden bunları yaşıyoruz ve bu tarz döngülerde yine bu on günlük süreçte peyderpey kapınızı çalabilir. Hatta bu konuyu da bence bizzat tabii ki bu insanlardan öğrenme ihtimaliniz var ama ortak tanıdıklarınız, sosyal medya, sosyal alanlar, yani sosyallik temelli bir şekilde bu kişilerle alakalı bazı durumlara, bazı, e, bilinçlere de vakıf olma ihtimaliniz çok çok yüksek olacak diye düşünüyorum. E, sevgili kıymetli arkadaşlar. Şimdi burada, e, tabii ki diğer detaylar bu on gün içerisinde başka ne olacak derseniz özellikle on günlük süreç içerisinde denge kartı ve kupa onlusu kartı ile birlikte sizler için aslında hatta bence kupa beşlisi ve kılıç yedilisi kartlarını da dahil edebilecek olduğumuz şekilde büyük bir mutluluk tufanı başlayacak. Çünkü aslında baktığımızda sizin artık bir şeylere karşı muhtaç olma durumunuzun, muhtaciyet enerjinizin bittiği, yani maddi manevi yükseliş dönemleriniz, şafak döneminiz bu on gün sonrasında başlayacak. Ama karşı tarafları tabii ki mübalağa ederek söylediğimiz şekilde işte iki ölü bir yaralıdır dediğimiz şekilde baktığımızda onların yıkımları, hezeyanları, yaşadıkları belki çok büyük problemler, hani canlarınızı acıttıkları oranlarda Tecrübe edecekleri sıkıntılar onları kupa beşlisiyle birlikte, e, düşüş enerjileri içerisine götürecek diyebilirim. Sevgili kovalar, bu aralar şunu söylemek istiyorum. Bir başka önemli detay, evet maddi manevi yükselişiniz var ama hane içerisinde, e, çok hani sevdiğiniz bir insan, hane dediğimiz yakın çevre veya aile olabilir. Bizzat kendiniz de olabilir ama bu daha düşük bir ihtimal. Hane içerisinde bir kişinin çok önemli bir olayla ilgili rahatlama, özgürleşme, yani mesela kendi kazancını çıkarabilir, mahkemesi vardır veya hapis durumu vardır, Allah yardım etsin diyelim. O durum sonuçlanabilir ya da hani bunun haricinde baktığımızda bir hastalıktan kurtulur. Yani hane içerisinde de kurtulma enerjisi veren bir kişi görüyorum. Refah enerjisine geçecek bir kişi görüyorum. Ya da mesela sıkıntılı bir iş yerindedir, iş değiştirir. Bu bile bir kurtulmadır. Bu tarz etkiler ve bu tarz enerjiler görüyorum. Şimdi bunun haricinde bu aralar sevgili kova etkili arkadaşlar, bir takım böyle yalanlar söylemek zorunda kalabilirsiniz. Pembe yalanlar ya da geçmişte söylediğiniz pembe yalanlar ortaya çıkabilir. O yüzden sistemlerinizi doğru kurun. Ee, yaptığınız hani bir böyle bir takım böyle ufak tefek olsa da pembe yalanlar konusunda da kovalar zekidir. Sürdürme konusunda gayret gösterin, dikkat edin demek istiyorum. Ee, zaten birazdan bu aralık için net tarihlerde alacağım. Değnek şövalyesi, bakalım başka neler olacak. Kılıç sekizlisi kartı bu aralar çok fazla gelen bir kart. Değnek kraliçesi kartı ve değnek kralı kartı. Şimdi burada artık kovalar genel anlamda anlaşılmaz veya insanlar tarafından daha farklı düşündükleri, daha farklı baktıkları için aslında tam olarak dediklerinin haklı çıkacağı düşünülmez veya insanlar onları anlayamaz. Ama baktığımızda önümüzdeki haftalarda yeni çevreler de edinebilirsiniz. Bol bol insanlara şunu da diyebilirsiniz. Bak ben sana demiştim, gördün mü? O yüzden bu dönemlerde önerim insanlara bol bol aslında tavsiyeler verin. Gerçekten Uranüs'ün ve Satürn'ün etkisini birleştiren bir burçtur kova etkililer ve doğru strateji, farklı bakış açısı, bu tarz etki alanları ya da bu tarz enerji alanları ile ilgili olarak baktığımızda belki de hani kendi yaralarınıza bile tıpkı Şiron gibi, e, sefa getiremediğiniz, mutluluk getiremediğiniz, şifalandıramadığınız yaralarınızı hani başkalarını da iyileştirebilirsiniz. Bu dönemde buna tanıklık edeceksiniz. Bunun haricinde sevgili kova etkili arkadaşlar, e, şunu belirtmek çok yararlı diye düşünüyorum. İnsanlar sizi anladıkça mutlu olacaksınız ve tabii ki yeni çevreler, ilişki, ikili ilişkilerde mutluluklar, bu tarz temalarda yine bu on gün içerisinde sahnede olacak. Ama hani biraz daha net tarih alacağım vadelere kadar ilişkisi olan kovaların E, ilişkilerinde artık birbirlerini anlamaları sonucu atacakları somut adımlar var olabilir. E, henüz bir ilişkisi olmayan, kalbi boş olan, e, sevgili kova etkili arkadaşlar için de, e, ilişkisel anlamda yeni insanlar kendilerini anlayacak. Çünkü bu aralar baktığım zaman hani genel sosyal çevrenizde de kendi iç dünyanızda da belki bir şeyler anlatamıyorsunuz, belki derdinizi paylaşamıyorsunuz, belki insanlar sizleri anlamakta zorluklar yaşıyor. Ama baktığımızda dediğim gibi yukarıdaki kişiler çok büyük sıkıntılar, problemler yaşarken sizlerin arınacağı bu dönemde çevrenizde artık şifalı, iyi etkili, sizlerin eli kolu bağlı olan durumlarda, e, sizlere yardım edecek, sizden de yardım alacak. Yani karşılıklı anlaşabileceğiniz insanlar çevrenizi saracak diye düşünüyorum. E, bu aralar aslında Koç Aslan Yay etkileri hayatınızda bu tarz insanlar baskın olabilir. Yükselen Ay burcu, kendi burcu Koç Aslan Yay olan insanlar. E, ve aslında genel hayat gidişatı içerisinde de bu insanların önemini görebilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen, e, tarih almak istiyorum birazcık daha. Para yedilisi, değnek dokuzlusu kartı, para kralı, bir de aslında boğa, oğlak, başak etkisi geldi. Ve kılıç altılısı. Şimdi sevgili kova etkili arkadaşlar, burada sizlerin, e, parasal konularıyla alakalı, e, yapacağınız bir seyahat var. Yani kariyerinizle alakalı bir iş ile ilgili bir şehir değişimi olabilir. Bir parayla ilgili husus için parasal, finansal alanlar, maddesel alanlar için yapacağınız bir yolculuk olabilir. Yine bu on günlük süreçte ya da yüksek maliyet tutabilecek, işte tatildir, yani para temalı bir, e, seyahatiniz bu on gün içerisinde olabilir ya da on gün içerisinde böyle bir plan yapabilirsiniz. Böyle bir durum ortaya çıkabilir demek istiyorum. Bunun haricinde sevgili kova etkili arkadaşlar, e, sizler için bu on günlük süreçte tabii ki bir zenginlik, bir yükselme enerjisi görüyorum. Ama dediğim gibi aslında çok da büyük hareketliliklere tanıklık edeceksiniz. Bunlara hazır olmakta da fayda var. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. E, tabii ki daha net tarihler, bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada baktığımızda en geç aslında bu on günün akabinde sizler için dokuz Eylül iki bin yirmi beş tarihine kadar şifalanma etkileri veya gerçekten enerjinizin kat ve kat yükseldiği etkiler, e, enerji alanları kapınızı çalacak diye düşünüyorum sevgili kova etkili arkadaşlar. Şimdi farklı bir desteden destek almak istiyorum. Bakalım bu kartların mesajı sevgili kova etkili arkadaşlar için neler getirecek? Birlikte inceleyelim. Ya aslında genel temada bu aralar çok düşünüyorsunuz. Zaten hani umursamaz gözüken ama düşündüğünde de çok güzel düşünebilen bir burçtur. Ve burada düşünmek kartı bir durumu incelemek, e, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturmak. Yani gerçekten şöyle mi olsun, böyle mi olsun, şunu mu yapalım, bunu mu yapalım? E, bu tarz bir takım sorgulamalarınız çok fazla gündemde olabilir ve düşünmek kartıyla birlikte çok fazla bu aralar Derin düşünceler içerisine dalabilirsiniz. Ama benim önerim paylaşın. Çünkü bu aralar etrafınızdaki insanlar sizi anlayacak, hak verecek. Sen haklıymışsın diyecek. Bu yukarıda en başta bahsettiğim insanlar da olabilir. Sosyal çevreniz veya yeni insanlar da olabilir. Kıymetli kova etkili arkadaşlar. Sadakat kartı, bağlılık, yakın ilişkiler, sevgili ilişkiden duyulan yakınlık. Samimiyetle verilen sözler, bağlılık yemini. Yani artık bir şeyler konusunda gerçekten sağladığınız sadık enerjinin, sağladığınız sağlam frekansın, doğru ve gerçekten olgun yaklaşımın faydalarını da yine fazlasıyla göreceğiniz bir döngü, ödüllendirileceğiniz bir dönem sizleri bekliyor. Tabiat kartı bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da duruma bağlanma. Diyorum ya, çok düşünebilirsiniz, çıkmazda hissettiğiniz durumlar, insanlar sürekli olarak kafayı bulandıran bir takım enerjiler olabilir. Lakin önümüzdeki haftalarda artık hani bu konular ile ilgili ya da bu gündemlerle ilgili arınmalarınız sahnede olacak diye düşünüyorum. Şimdi konuşma kartı alacağım. üç tane seçmek istiyorum. Normalde iki tane seçiyoruz ama aklınızdaki kişiden, kişilerden sizlere mesaj, sizlerden onlara, e, etkili mesajlar gönderen kartlardır. Ya da evrenden size, sizden evrene yine aslında etkili mesajlar ileten kartlardır diyelim. Şu birinci kartımız olsun. Şu ikinci kartımız. Hemen şöyle, şu da üçüncü kartımız. Ee, üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece işte ben biri seçiyorum, iki ile üçü seçiyorum şeklinde de düşünebilirsiniz ama yorumlarda lütfen enerjileri yükselten en önemli şeydir. Niyetlerinizi alın ki totemlemiş olalım. Hani birinciyi seçtim, ikinciyi seçtim, üçüncüyü seçtim. Bu tarz etkiler en iyisini sizlere getirecektir. Şöyle kartlarla sizi bir baş başa bırakayım. Hem odaklanın hem niyetlerinizi alın. Sonrasında kartların mesajlarını birlikte incelemek dileğiyle diyelim. Birazdan kartların mesajlarını okumak üzere. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen sevgili kova etkili arkadaşlar, şu an sadece dinlenmeye ve eğlenmeye ihtiyaç duyuyorum. Sonrasında sonra bakarım. Bu sizler de olabilir. Karşı tarafların şu an keyif dönemi, mutlu gözüktükleri dönemler ama ardındaki mutsuzlukları göreceğiniz dönemler de olabilir. Ya da sizlerin şu an keyfini çıkarmak, zamana bırakmak, keyif almak, gerçekten sadece hani eğlenip gülmek isteme enerjisini de tetikleyen bir karttır. İkinci kartı seçen sevgili kova etkili arkadaşlar, yapamam, egomu yenemiyorum. Zaten birçok şeyi hep bu yüzden kaybettim, farkındayım. Yani insanların kendilerini çok fazla düşünmesi ve sizlerin aksine bu tarz bir tavır tutum içerisinde olmaları gerçekten sizleri de yıpratmış veya sizleri de tüketen bir enerji içerisinde sizleri taşımış. O yüzden bana kalırsa bundan sonrasında siz de birazcık kendinizi düşünün, kendinizi anlayan, size değer veren insanları hayatınızda tutun.
Son kart, aramamı beklediğini biliyorum. Seni aramayı o kadar çok istiyorum ki. Alacağınız önemli aramalar, önemli telefonlar, önemli bir takım hamleler de yine aslında burada bu kartla birlikte karşımıza çıkıyor. Bir diğer ihtimal tüm açılımı şifalandıracak şekilde güzel haberler, hani güzel enerjiler, bunlara da vakıf olabilirsiniz diyor. Tabii ki yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Net tarihler, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Sizleri çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere.